Sağlık Bilimleri Üniversitesi, mesleğinde donanımlı ve yetkin sağlık profesyonelleri yetiştirmeyi amaçlayan bir üniversitedir. Hamidiye Diş Hekimliği Fakültesi ise iki bin on yedi yılında kurulmuş olup altı profesör, on iki doçent, on yedi doktor öğretim üyesiyle hizmet veren bir fakültedir. Fakültemizin ilk üç yılında öğrencilerimiz modern cihazlarla donatılmış olan preklinik ve fantom kafa laboratuvarında eğitim almakta ve öğrendikleri teorik bilgileri pratik uygulamalarla harmanlayarak dördüncü ve beşinci sınıflarda yapacakları stajlara hazırlanmaktadır. dördüncü ve beşinci sınıf öğrencilerimiz ise T E V Sultanbeyli Eğitim Araştırma Hastanesi'nde klinik uygulamalar ve staj yapmaktadır. T E V Sultanbeyli Ağız Diş Sağlığı Eğitim Araştırma Hastanesi teknolojik cihazlarla donatılmış bir, e, hastane olup öğrencilerimiz bu teknolojik cihazların kullanımını da stajları sırasında öğrenmekte ve mesleklerinde yetkin ve donanımlı bir hale gelerek mezun olmaktadırlar. Öğrencilerimizi mezun ederken tek amacımız onları akademik bilgilerle donatmak değildir. Aynı zamanda onları etik ve insani değerlere saygılı, hastalarına, e, hürmetle, saygıyla yaklaşan diş hekimleri olarak da yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Siz sevgili aday öğrencilerimiz, eğer kendinizi mesleğinde başarılı ve donanımlı bir diş hekimi olarak hayal ediyorsanız, o zaman sizleri Hamidiye Diş Hekimliği Fakültesini tercih etmeye davet ediyorum. Geleceğin diş hekimleri olarak sizleri fakültemizde yetiştirmekten mutluluk ve onur duyacağız. Hepinizi en kalbi duygularımla, sevgiyle selamlıyorum.
Hamidiye Diş Hekimliği Fakültesi yüz otuz üç dördüncü sınıf, yüz otuz sekiz beşinci sınıf lisans öğrencisi ve yüz on dokuz doktor öğrencisinin klinik görgü ve becerilerini arttırmak için T E V Sultanbeyli Ağız Diş Sağlığı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde eğitim vermektedir. Hastanemize günde bin kişi başvurmaktadır ve bu sayı öğrencilerimizin tecrübelerini arttırmak için çok büyük bir avantaj sunmaktadır. Sağlık Bilimleri Üniversitesi yönetimi ve, e, Sağlık Bakanlığı'nın etkili iletişimi ile hastanemiz ve fakültemiz günden güne güçlenmekte ve ilerlemektedir. Hastanemiz öğrencilerimizin eğitim standartlarını arttırmak için bütün imkanlarını seferber etmektedir. Hastanemizi ve fakültemizi Türkiye'nin ve dünyanın bir markası haline getirebilmek için tüm akademik kadro yolunda emin adımlarla ilerlemekte ve eğitim standartlarını yükseltmek için çalışmalarını sürdürmektedir. Bugün aday öğrencimiz, yarın öğrencimiz, gelecekte de meslektaşımız olan sizleri heyecanla hepimiz beklemekteyiz.
Hamidiye Diş Hekimliği Fakültesi, Protetik Diş Tedavisi Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Fakültemizde Türkçe ve uluslararası olmak üzere iki program bulunmaktadır. Uluslararası program YÖS ile öğrenci kabul etmekte olup yüzde otuz İngilizce, yüzde yetmiş Türkçe eğitim devam etmektedir.
Dördüncü ve beşinci sınıf klinik stajlarını tüm modern fiziki imkanlarla donatılmış T E V Sultanbeyli Ağız ve Diş Sağlığı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde gerçekleştirmekteyiz.
iki bin yirmi dört Y K S'de tercih yapacak tüm aday öğrencilere merhabalar. Ben Aylin Yılmaz, Uluslararası Diş Hekimliği Programı birinci sınıf öğrencisiyim. Hamidiye Diş Hekimliği Fakültesi'nde okumaktan mutluluk ve gurur duyuyorum. iki bin yirmi dört Y K S'de siz değerli arkadaşlarımızı fakültemizi tercih etmeye davet ediyorum. Hepinizi Hamidiye Diş Hekimliği Fakültesi'ne bekliyoruz.